Anlatacağım film şu olacak. Tamam. Evet, alo, Kastamonu'ndan Rıza Erişçi ile mi görüşüyoruz? Alo.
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 Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar. İyi.
E,
Bir şey söyleyeceğim. Zor bir...
Programınızı beğenerek izliyoruz. Fatih Ürek'i de ailecek çok severiz. Çok sevdiğimiz bir sanatçı. Allah razı olsun ondan.
Sağ ol. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama Rıza Bey. Bir şey biraz şu kırmızı, evet.
bak şu, şu kırmızı. Ha, evet, evet.
Bu, buyurun, dinliyorum.
Vallahi biraz zor film ha. Bak ben ben bana kalsa ben anlatmaya çalışacağım en güzel şekilde. Bu konuda da çok iyi olduğumu biliyorum. Fakat zor film.
Ama siz eski tiyatrocu değil misiniz? Anlatırsınız.
İnşallah. İnşallah yap- sana, size güveniyorum.
E, e, Rıza Bey, evde e, plazmanız var mıydı?
E, ne, neyimiz?
Plazma, televizyon var mı evde?
Te, televizyon var var.
E, bilgisayar var mı bilgisayar?
Yok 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 bilgisayar.
Ha? İnşallah çocuklara, çoluk çocuk varsa, e, kaç yaşında varsa çocuk?
Çocuğum daha küçük, otuz altı yaşında.
<laughs> E, bayağı e, <laughs> yaş kaçmış acaba?
<laughs> Ne küçük.
Biraz konuşun buyurun efendim.
Evet. Rıza Bey kaç yaşındasınız?
Ben yetmiş dört yaşındayım, yetmiş dört.
Maşallah. Vallahi maşallah.
Oo!
Bravo. Vallahi maşallah.
Ama Fatih Bey,
Evet buyurun.
dipçik gibiyim, dipçik, dipçik.
Ne? Efendim?
Dipçik, dipçik.
E, efendim e, televizyonunuzun sesinde e, şey kısarsanız anlayamıyoruz sizi bir pro...
Telefonda mı acaba?
Ha, tele...
Yok açık, açık, açık değil. Diyorum ki ama yetmiş dört yaş ama dipçik gibiyim, dipçik.
Ha, dipçik gibisi, helal olsun.
ha dipçik, dipçik.
Helal olsun, dipçik gibi.
Biraz şey galiba. E, evet.
Hı. Maşallah. Rıza Beyciğim.
Buyurun.
Şimdi bu yeni filmlerden senin yanında yardım edecek insanlar var mı sana?
E, var var var, çoluk çocuk, torun, tombalak falan hepsi buradalar.
Çocuk, çoluk, tombalak hepsi orada maşallah, tamamdır. Tamamdır.
E siz,
<laughs>
Ama sessiz.
siz, siz bir tarif edin bakayım, anlayabileceğim mi?
Tarif et diyor.
Tarif edin.
Evet. O zaman ee,
Evet.
o zaman ben mikrofonu bırakıyorum, veriyorum.
Tamam, ben tutayım mikrofonu.
Şimdi filmin hı,
Konuşma. Rıza Bey ne dedi? Rıza Bey.
Efendim, efendim.
Anlayabildiniz mi efendim şu anda neyi anlatıyor?
E, dört tane birini anlatıyor.
Evet.
Heh. Dördün biri mi, üçün biri mi? Ne o?
Efendim dört taneden birini anlatıyor. Dört taneden birini anlatıyor. Birinci, evet.
birinciyi anlat.
Konuşmayınız efendim lütfen. Bakın plazma ve bilgisayar var.
Zaten mikrofonu aldım. <laughs>
Abi, tamam ben gerekince hocam. Evet.
Heh.
Heh. Bir. Biri anlatıyor.
Biri anlatıyor efendim. Evet.
Fakir. Fakir. Çulsuz. Sen, sen sıkıntılı, üşüyor musun? Ce- ceketin dar mı geliyor? Da, sıkıyor mu? Ne yapıyor? O ceket, ceket. Dar. Evet, darı. Da, darı, darı.
Darı, darı diyor.
Dar yahu.
Şşta!
Dar.
Aa!
Heh, heh, heh. Bir, bir dar, bir dar. Heh.
Ha.
Dar. Heh. İki.
Ha.
Heh. İki. İki. Beş.
Peki onu...
Şimdi Rıza Bey ikinciye geçiyorum. Yani ikinciye geçiyorum. Bu ikinci oluyor.
Tamam, tamam.
Tamam. Şimdi tamam orası dur dur. Şimdi anlatıyorum.
Tamam, geçin beyefendi, geçin. Size geçmeyen diyen mi var?
Abi ama sen de o, bak onu daha güzel anlatabilirsin.
Ne anlatıyorum şimdi? Anlatın.
Beyefendi, Fatih Bey.
Evet. Bu ne?
Uzun. Ne uzun? Büyük. Büyük mü? Geniş mi? Kolunu açtın. Kolunu açtın. Aç, aç. Kol. Açık. Kaçık.
Abi hep aynı şeyi yapıyorsun ama Fatih.
Bu anlatıyorum anlatıyorum.
Ya uzun ne bu kardeşim? Uzun olan ne Fatih Bey? İsmi bu.
Şimdi Rıza Bey uzunu uzun tamam uzun.
Konuşmadan. Fazla konuşmadan.
Uzun.
Uzunun sonra anlatıyorum.
Şşt!
Detayı, detayını anlatıyorum.
Aa!
Detayını.
Detay, detay yok. Sessiz film ama.
Sesi detayını al.
Sayın Rıza Bey, Rıza amca.
<laughs> Behzat
Efendim. E,
R
bozuluyor.
efendim oğlum.
Rıza amca, e, hiç e, nereden arıyordunuz? E, Kastamonu.
Zo, Zonguldak, Zonguldak.
Kastamonu. Kastamonu'dan efendim arıyordunuz. Siz Zonguldaklı mısınız?
Zonguldaklıyız biz, Zonguldak.
Ha, ama Kastamonu'da yaşıyorsunuz.
Ha, e, yo, Zo, Zonguldak'ta yaşıyoruz. Niye niye illa beni Kastamonu'da yaşattırıyorsun oğlum?
Ha,
Zonguldak'ta yaşıyorum.
ama siz Kastamonu'sunuz, Zonguldak'ta mı yaşıyorsunuz? <laughs> Ben çözemedim.
Hayır, şundan dedim. Eğer Fatih Ürek güzel anlatırsa size bir de Avrupa tatili vereceğim efendim.
Vallahi mı?
Ayrıca bakın bilgisayar, plazma, bir de tatil.
O zaman o zaman ben şöyle diyorum e, Nejat Bey.
Ne? Hayır.
Kutumu açın, kutumu açın.
<laughs> Efendim o ben değilim, o başka. <laughs>
Babası, babası Allah sağlık versin, babası o.
Sağ olasın. <laughs> Evet efendim. <laughs>
Şimdi e, biz Fatih Bey çok takdir ederim o sunucuyu.
Efendim. Bak.
Nejat Bey'e bayılıyorum, Nejat Bey'e.
Babacığım sana şey anlatıyorum.
Hala babamı ben zannediyorum.
He, he.
<laughs> Siz görüyor musunuz şimdi bizi oradan? Görüyorsunuz.
Görüyorum da bir, bir önce geliyor hareket, sonra ses geliyor, ben karıştırıyorum bunları.
Ha telefon, o zaman televizyonun sesini kısacaksın, telefonla konuşacaksın.
Televizyon sesi kızık, ben buradan seni ben şeyden duyuyorum oğlum. Tele, telefondan duyuyorum.
Televizyon, televizyonun sesini tamamen kıs.
E, o, o, o zaman da dur bakayım, e, tamamen kapatayım onu.
Kapat çünkü anlay anlayamıyorsun o zaman.
Ama seni nasıl görecek abi o zaman?
Televizyon sesini kıssın diyorum diyor.
Her sesini kısı kapatma.
Sesini tamamen kıstım şimdi.
Sesini kıs. Kapamatan sesini kısacaksın.
Kıstım.
Kıstın mı? Bak şimdi birinciyi bildin, ikinciyi anlatıyorum sana.
Televizyona bakayım mı?
Yaklaşıyorsun, dikkatle dinle, yavaş yavaş, tamam mı babacığım?
Tamam.
Hadi o zaman.
He.
Hayır.
İkiyi anlat. Uzun, uzun, uzun ince bir yol. Dar, küçük, kısa, köşeli,
İkinci kısmı değil ki.
ince.
İkinci bu.
Kestim onu. İnceyi kestim.
Aa, ya bir dakika.
Küçük kestim. Kes.
Dur şimdi, sana ikinciyi tekrar anlatıyorum. Bu yanlış anlatmışım.
Ama sen de nasıl sessizsin
<laughs>
Allah cezanızı ver oğlum, beni burada yaşlı yaşlı beni uğraştırmayın oğlum.
ama bu. Ayağım ilk canlı yayın.
Ya biraz
Nejat Bey,
<laughs> Efendim.
yardım. Bak babacığım, babacığım bu sana ikinci, bak birinci ve üçüncüyü bildin.
Nejat Bey.
Birinci ve üçüncü, ben sana şimdi ikinciyi anlatacağım. Asıl ikinciyi anlatacağım.
Oğlum birinci neydi ki lan?
Birinci neydi ki mi? Birinci neydi? Sana söylüyorum şimdi. Neydi birinci? Birinci söyleyelim o zaman. Bildi çünkü.
Tamam söyle. Bir.
Dar mıydı?
Birinci dardı.
Ha.
He.
Üçüncü kısa. Şimdi e söyledi.
Aa!
Dar, kısayı, kısayı söyledim, uzunu söylemedim.
Şimdi ikinci, ikinci. Bak şimdi.
Dar, kısa.
Ha.
Böyle bir film var mı o? Dar, kısa. Şimdi kaçı anlatıyorum Fatih?
<laughs> Kaçı anlatıyorsun diyor.
Allah sihirinizi versin.
Ya.
Ben de karıştırdım ya.
Efendim bilgisayar, plazma bir de tatil kazanacaksınız. Bir an önce bilin.
Bakın şimdi. Ben şu birinci, birinciyi bildiniz değil mi? Onu tutun. Kafada tutun. Şimdi birinciyi bildin ya.
Neyi tutacağım?
<laughs>
Fatih Bey neyi tutayım oğlum?
Birinci, birinci, birinci.
İlla bana tutturacaksın yani.
Birinci, birinci babacığım, birinci.
He babanı. He.
Evet, evet, evet. <laughs> Tamam sen yapmıyorsun.
Ben yapmıyorum. Yok, bak Rıza amca.
Evet amcacığım, Rıza amca.
Efendim oğlum.
Rıza amca birinciyi anlattı.
He.
Üçüncüyü de bildiniz, ikinciyi mi anlatıyor acaba?
Evet.
Birinci neydi ki lan?
Birinci neydi? Söyle. Söyle abi.
Dar.
Birincisi dar.
Dar. Dar, kısa.
Dardı. Şimdi ikincisini anlatacağım.
He.
Zaten üçüncüyü de bilmiş oldum. Bak ben sana kıyak da yapıyorum.
Ha.
Ne yapıyorsun bana?
Kıyak, kıyak.
O ne lan?
Kıyak yani yardım ediyorum sana.
He, he.
Yardım ediyorum. Sen aklında tut onları ve yaz. İkinciyi anlatıyorum.
Neremde tutayım?
İkinci. Tamam mı?
He.
Tamam mı?
Tamam.
Sen de hep aynı şeyi yapıyorsun ya.
Evet. Evet.
Tamam tamam pardon.
Şimdi görüyorum. He, daire çiziyorsun. Ne o? Ahali, çevre, geniş, topluluk, insanlar.
Ha, güzel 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 gidiyorsun Fatih.
Ne bu?
Çok güzel devam. Çok aynı yoldan devam.
E, buna, buna yakın bir şey mi oğlum?
Şeyi göster.
Buna yakın, kalabalık, e, it dalaşı.
Stüdyoyu göster.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
E, e,
Buraya yakın bir şey diyor ki biz hani konuşacağımı zannediyor beni.
Efendim?
Siz benim konuş, ben hiç konuşmamam gerekiyor. Bak bunu biliyor musun? Siz bana soru soruyorsunuz da ben şu ne demek biliyor musun? Bu bey...
sen benimle niye konuşuyorsun oğlum? Bak bak bak, beni, beni, beni bilgisayardan edeceksin.
Abi nasıl bir adamsın benim?
Aa!
Arzu seni öldürsün. Benim sessiz filmde konuş, anlatıcı hiç konuşmaz.
Ha.
Senin yanındaki torunların sana söylemiyor mu?
Hepsi söylüyor.
Amcacığım, sessiz film anlatan birisi hiç konuşmaması gerekiyor.
Pandomim yapacağım. Pandomim yapacağım.
Hepsi buradan diyor ki Fatih, Fatih Bey hiç anlatamıyor diyor.
Ne?
Ha?
Fatih Bey hiç anlatamıyor diyormuş.
Anlatamıyor mu? Niye yanındakiler seyretmemişler mi?
Anlamadım oğlum ne diyor?
Bak birinciyi bildin. Sana ikinciyi, üçüncüyü de bildin. Bak sana yine yardım ediyorum.
Pandomim yapacağım diyor.
Evet yani ben sessiz film anlatan birisi hiç konuşmaması gerekiyor.
Pandomim de pandomim.
Pandomim ne? O anlat.
Fatih Bey, Fatih Bey, beni duyuyor mu?
Duyuyorum babacığım.
Yavrucuğum çabuk anlat, maç başlayacak oğlum.
Beyefendi. Peki hepsinden vazgeçtik.
Dördüncüyü anlatayım. Dördüncü anlatayım.
Rıza amca dördüncüyü anlatsın. Dördüncüyü anlatsın.
Bak dördüncüyü
Ha.
A, anlat be, ben belki ben belki oradan oraya bağlattı kururum.
anlatayım, çözecek misin be?
Ha.
Ha dördüncü.
Ha.
Bak biraz önce sen kendin de şey yaptın.
Ha.
Bak şimdi.
Ha.
Heh. Sen pas pas verdin. O sana şey verdi. Sen ona ne verdin Fatih? Ha, yakın.
Anne.
Sen ona
Ne yapayım? Ekin nasıl yapacağım şimdi?
Ek yap abi. Anlat anlat.
evet. Sen ona pasını verdin. İnce derin paslaşmalar.
Yaklaştı yaklaştı çok güzel.
Doğru.
Doğru doğru yaklaştı çabuk Ahmet.
Hep paslaşmalar. Yakın planda paslaşmalar. Heh.
Bak birinciyi hatırlat birinci.
Birinci, birinci neydi?
Dar, dar ve kısa alanda e, dar, dar kısa alanda e, kısa pantolon, pantolon.
Ne?
Heh, pantolon oğlum buldum.
Abi.
Üçüncü neydi? Üçüncü.
İkinci pantolon, pantolonu gösteren ütü.
Pantolon nereden çıktı Rıza amca?
E ne o?
Pantolon.
Siz beni dalga, dalga
Sen pantolon diye bir şey anlattın mı?
Ne çıkarttı o?
geçmiyorsunuz değil mi siz ben?
Hayır abi pantolon diye bir şey anlattım.
Pantolon diye bir şey anlatmadım. Biraz önce çözdün onu sen.
Ne?
Neyi çözdü?
Biraz önce çözdü. Biraz önce üç, dördüncüyü anlattım çözdün onu.
Sen ona şeyini gösterdin, pantolonunu.
Hayır, hayır, hayır. Yeme beni şimdi, yeme.
E, dar, bak bunu bildi.
Rıza amca yeme. Sen anlattın. <laughs> Dar
Dar, dar.
Dar.
Bunu da söyle.
E, da, hmm, ne?
Alanda e, Rıza amca.
alanda.
Üçüncü neydi Sayın e, Rıza e, Mehmet Bey? Sayın Mehmet Bey üçüncü neydi? Me
Bütün kısa.
Ha.
Kısaydı. E, Mehmet Ali Bey dördüncü neydi?
Oynamıyorum.
Mehmet Ali Erbil!
Vay be.
<laughs> Gel gel. Mehmet Ali Erbil ekranların efsanevi sunucusu Fatih Ürek'e bir kamera şakası yaptı. Sessiz film şakası yaptı. Gel.
Senin Allah iyiliğini versin.
Gel böyle gel. Gel gel gel.
Ya bir anlatamadın şu filmi ya.
İnanın. Hadi be sen de Allah iyiliğini versin.
Kısa ve dar alanda paslaşmalar mıydı? Neydi o filmin adı?
Evet, dar alanda kısa paslaşmalar.
He.
Neyruz.
Ama, ama.
Bir, bir gün bunda bir kerizlik var ama diyorum, bir şey var ama diyorum. Çünkü böyle olmaması lazım.
Mehmet Ali diyor ki nereden buldunuz bunu da bağladınız diyor bana gizli gizli. <laughs>
Oğlum seyirci veli nimetindir. Konuşulur mu arkasından seyircinin?
Senin gibi seyirciye can kurban be.
Canımın içi. Ya Mehmet Ali sen çok yaşa, seni çok seviyorum. Ya hakikaten kocaman alkışlar. Çok büyük usta.
Mehmet Ali Erbil, biliyorsunuz sevgili seyirciler, her gün her gün Star'da haberlerden önce, Uğur Dündar'dan önce şahane bir program yapıyor. Şaşırtmalı. Ben de gittim, çarpıldık beraber Mehmet Ali ile.
Aa.
Beraber.
Fatih'i de getir, ona da bir elektrik vereyim.
Mehmet Ali Erbil'e çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Seni seviyorum Mehmet Ali.
İyi akşamlar hayatım, kolay
katıldığı için.
Allah sana sağlık uzun ömürler
gelsin.
İyi akşamlar.
versin. Seni çok seviyorum.